Bir daha anlatır mısın? Anlayamadım. Başka bir şeyler düşünüyordum.
Ne düşündün?
Chat'ten birileri bir şey yazıyordu da bu ne anlatıyor amıyım diyordum içimden. O sıra sen bir şey deyince.
Hamdi Veli'nin yazdığını okudum. Yani benim söylediklerimi dinlemedin sadece.
<laughs> Am dübeliğini bir yazdığını okudum.
<chuckles>
Senin dediğini şey yapmadım kankam. Bir daha anlat be hadi ya.
<chuckles> Kanka normalde işte bir buçuk set yaptığım hareketi bugün üç set tamamladım.
Ha. Ha. Niye bir buçuk set yapıyordun?
İşte tam böyle gelmedi.
Ha, bugün geldi.
Hımm.
Sigaranın da yararı var biliyor musun spora inceden?
Ya siktir git beni s sigara koyayım ya.
Ciddi kanka, yok, günde üç beş tane sigaranın yararı var spora.
Beni mahvediyor.
Testosteron boost ama üç beş tane kanka.
Tamam ben üç beş tane içip bir başlıyorum zaten sigaraya.
Hayır bak sana benim e, taktiği veriyorum.
Hı.
Sabah sen sabah kalkıp ilk işin sporu bitirmek oluyor değil mi bu ara? İlk ya bir dakika.
Aa, üç beş sigara içiyorum. Ya bir yulaflı şeyi içiyorum.
Tam ilk işin spor yapmak mı?
Aynen.
İlk işin spor yapmak. İlk sporunu yapana kadar kanka bir tane bile sigara içmeyeceksin.
Aynen. beş tane içtim bugün. Hımm.
Tamam mı? Sonra spor sonrası iki tane peş peşe yeşil çayla bir sigara içeceksin.
Tamam.
Direkt testosteron boost.
Peş peşe.
Aynen iki tane yeşil çayla idman sonrası.
Bunu kendime mi s**eceğim?
Sonra gel diyeceksin ki bana.
A!
<laughs> Sonra bana diyeceksin ki Uğur'um sen bu işi bitirmişsin.
<chuckles>
Vallahi bunu diyeceksin. Full testo yani. Siz yapmayın chatim.
Ne diyecektim ben ya?
Ha.
Ha bu ben mesela yulaflı mesela kendime şey yapıyorum sabahleyin.
Ne yapıyor?
Pre-workout yapıyorum.
Pre-workout. Yulaflı.
<chuckles> Aynen yulaf badem sütü üstüne sekiz on tane badem, muz, elli gram yaban mersini.
Ne? Aha. Tamam.
Böyle bir pre-workout yapıyorum kendime. Bu mesela benim kanıma ne zaman karışır onun enerjisini ben kaç dakika sonra hissederim?
Kanka en az bir saat. kırk kırk dakika bir saat.
Hımm.
Pre-workout öğününün olayı da nedir? Neden pre-workout öğünü derler ona? Şimdi yağ yok mesela fark ettiysen saydığın öğünde.
Ha. Evet.
Yağ çünkü çok geç daha enerjiye döndüğü için genelde pre-workout öğünlerinde düz karbonhidrat ve yağsız bir öğün yaparlar. O yüzden onları yiyorsun.
Ya ben bunu yedikten sonra, içtikten sonra kırk dakika sonra koyayım sporu.
kırk dakika. kırk dakika. Aynen kırk dakika bir saat sonra koy max.
<chuckles>
Anladın mı? Neden bunlar niye top map yaptı? Bu ne yapayım ya? Workout. <laughs> Pre-workout.
<chuckles> Sende harbi pre-workout da var.
Oğlum adam şeyde amına koyayım.
Oğlum Almanya'dayız.
Adam Göteborg'da şey.
Şive kayıyor yani biraz.
<laughs> Arada şive kayıyor oğlum elemanın amına. Ne yapsın yani? Feridun abi yine ne anlatıyorsun? <laughs> Göttenborg.
O ben Rünü'yü do girmeyi unutmuşum ya. Reis'in rünüyle girdik.
Ama o da o da o da kayar. O da onun da gideri var.
Kayar kayar.
<laughs> Almanya'da Almanya'da ya. O yüzden yayın yapmıyor.
<clears throat>
Başlatacağız ama onu Kick'e. Biraz daha ikna etmeye başlayacağım onu.
Kimi?
Seni.
Neye?
Kick yayınlarına.
He.
Like at koyarım. Doyum olmaz kekiği kararında, tuzu ayarında, ete hastayım tayt içinde bayram duvarı gibi gerili duran göte Kenan'ım. Niye çok güldüm buna koyayım. <laughs> Hiç de komik değil koyayım, patladı koyayım.
<chuckles> Şekilde yazmış amına koyayım.
Abi ya. Baba kreatinin ne zararı ne yararı var. Ya bir zararı yok bu oğlum, al iç koyayım. Öyle çok büyük bir yararı da yok. Ya iç bak dalgana yani.
Öyle mi diyorsun?
Ya hafiften bir bu spor işi trip işi kanka, tribe girecek. Aa kreatin aldım bugün, ağırlığı arttırayım.
<chuckles>
Kendime söyleyeyim, aa hindi yedim kuruttu beni falan.
Ben şimdi ağırlığı ne zaman arttırsam ya?
Anladın mı?
Haf- Yani bir şu üç hafta alıştıktan sonra mı arttırsam acaba?
Yok ha. üç hafta güzel güzel. Sen şimdi mesela ne çalışıyorsun? Daha full body'msi mi?
Ya işte e, aynen full body, biceps, triceps, göğüs, omuz.
Yani mesela ne? Bir günde mi?
Ya bugün ne yaptım? Göğüs, omuz, biceps, triceps ama biceps bir tek hareketli yani biceps pardon iki hareket biceps vardı bugün.
Ha. Mesela bu pazartesi göğüs o. Tamam, kollar tek hareket. Göğüs, omuz tamam. Sonra mesela yarın sırt yapıyorsun değil mi? Öyle mi oluyor?
Ya sırt da vardı bugün. Pardon o şey dumbbell row.
Ha, full body. Tamam, o full body stilini sen yap. Gene ağırlıklarını arttır kanka yani.
İki hafta, üç hafta.
Zorla kendini. Öyle suratın hani şey böyle düz suratla şey olmasın yani.
Oluyorum oluyorum. Aynen öyle oluyorum.
Suratın değişsin kanka.
Evet.
Tripten tribe gir yani. Saç döküyor mu kreatin? Vallahi Cüneyt'le bizde öyle bir sorun olmadığı için.
Ben de aynı.
<laughs> Biz düşünmüyoruz yani zaten saç olmadığı için arkadaşlar. Hani saç döker mi dökmez mi onu biz bilmeyiz. <laughs> Azdan az çoktan çok gider Çetin, bilirsiniz yani bu işleri. Ne yapıyorsun Makoy, ne geri zekalı bir elemansın ama. Oyun ama hard M R bot angle Cüneyt'im. Haberin olsun yani. Erkenden alabilirsin.
Vallahi abi katı sikecek gibi ya beni birazdan.
Seni.
Aynen.
Taliyah'ın E'sinde adam dash atarsa hani yere şey seriyorsun ya kanka.
Tam mı yiyor lavuk?
Aynen stun yiyor kanka onda dash atarlarsa.
Tamam.
Hani Katarina'yı öyle counterlamayı deneyebilirsin. Ben şimdi ona geliyorum. Diyorsan lane'i biraz çek kendine de o çekilmez o lane.
Yo yo bu lane itti.
Ben bir Lilia'nın yerini söylemeye çalışacağım sana. Burada bak Lilia'yı gördük kanka. Geliyorum Kenan. Bana getirebilirsin onu Kenan.
Flashing light yok bunun şey flash'ı yok.
Olsun.
Helal oğlum.
Lilia burada, haberin olsun.
Sen jungle mı oynuyorsun?
Yo, top oynuyor. <laughs> Ona da geleyim mi?
Hıh.
Geldim, ona da geldim. Kenan ona da geldim.
Oğlum.
Kenan ona da geldim.
Kanka ben flashlıyım. Kata geliyor.
Oynarsın ya kanka.
Yo yo.
Ha.
Manam yok.
Öldür lan onu Kenan. Ah.
Ya bu çocuğu ya.
Adamın hiçbir şey yok lan. Aptal ko. Helal. Yine iyi çıktık bakma ha.
Aynen iyi bence.
Ama fena değil. Freezeleseydin lan orayı. Adamın teleportu falan da yok. Güzel gözüküyordu.
Grup.
Ya kaçacak abi işte. Q'yu mal gibi attık ananı koyayım ya.
Kanka ooo.
Onlar seni kamplayacak kanka. Sen full wave'i pushlayıp sağa sola yürümeye bak işte.
Aynen.
Sen Lilia oyuncu yani.
Bu çocuğu jungle dönmüş. Bir de bot almış bak evladı. <clears throat>
Öleceğim mi? Aslında Shaco'yu bir daha bunu şey yaptırtabilirdik ha. Ganklettirebilirdik de neyse. Bu harbi tecrübe bekleyişiydi bu arada. Adam Lilia bot kanka.
Hı.
Ee, Shaco look top no f I have R. Sen de bakabilirsin top'a istiyorsan, altı olursan Maokai'nin flash'ı yok, ultim var.
Tamam.
Bu adam burayı pushlamaya çalışacak. Cezayı keselim.
Ananı s**eceğim şimdi Katarina ya.
Shaco sen ne aptal bir elemansın bu oğlum.
<coughs> Bu A D alıyor full.
Ya öf, herif gank attı, zararlı çıktım. Ananı s- ya. İlyas ben ölmüş olabilirim.
Ne oldu orada hocam?
O kanka o, o ghost, ghost yok lan Kenan.
Aynen aynen.
Ha öldürdü.
Kestim onu. Aha.
Sen salak o çocuk. Kesersin sen onu. Ulti basmayacağım mı? Ve top wave al, top wave al, top wave al. Bir sürü wave var kanka. Pek de bir sürü yokmuş. Onun flash'ı yok ha.
Tekte yokmuş kanka. Yok bir şey yapamam.
Tamam sal istiyorsan attım.
Kanka yürüttüm buraya kadar.
Ya ne olacak, at base kanka. Wave'ini iyi midde. Aha onu öldürürsün lan Kenan, Kenan öldürsün, flash'ı yok.
Ay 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 ay.
Kaç ultisi falan var.
Ay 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 ay.
Öldürürsün lan, benim bildiğim Kenan onu öldürür.
Öldürürüm öldürürüm. Anasını
Çok uzatma. Ha, tam kata gelmiyormuş.
Ay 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 ay.
Helal lan. Öldü mü? Hadi be.
Ananı s- gitmedi ya.
Lane'i pushla çık. Katarina geliyor kanka. Katarina geliyor aynen.
Harbi mi diyorsun?
Daha var ama pushlarsın bence. Çık çık ve orada mı atacaksın?
Ölmedi la oç.
Ama orada sen ölmelik bir base atıyorsun ha.
Yo yo ben ölmem kanka.
Oklar mı gidiyormuş okul?
Lavuk yaktı mı? Ne oldu bu lavuk ya?
Ama wave'ini freezelemeye çalışıyor.
Şimdi Q atacak gel. Flash yok bunun.
Sen şeyini beklet. Beklet şeyini. Ya öldü.
Etap ha. Lili'ye hepsi botta.
Evet, aynen. Lavun flash'ın olmayışını çok iyi kullandın yani.
B.
Harbiden helal olsun.
Clean clean clean. O benim şimdi Trinity'm de bitti. Vallahi ben fena güçlü olacağım. Her oyun Twitch var ama oyununda ya. O Katarina'nın S S'lerini bana kesin ver kanka.
<chuckles> Tamam. Ward attım bir de ya.
Nı nı. Aa böyle bir şey var mıymış ama?
Yürüyor bak bu topa.
Gördüm gördüm.
Yürümüyor. <clears throat> Ben şey kata yürüyor oraya.
Ben öleceğim ya. Ultim yok mu? <laughs> Ultim falan var zannediyorum ya. Aptal Lian. Maonore yazalım. Dırırırırıt, tüm bunlar yetmezmiş gibi. Cüneyt'im. Aa o Maokai'nin anası ama ben şimdi. Geliyorum oğlum aptal.
Ya ananı götünden yiyeceğim şaka o evladı. Bir şeyler yapsa atak speed botu ananı a**sın ya.
Taş atma oğlum geri zekalı orası.
Ya görüp de sanki böyle oto atak manyağı yapıyor a**ıyım rakibi evladı. En fazla burada iki hit a**ayım.
Bir flash'ı harcamadık ya. Please read chat. Ya şey almamam çok kötü oldu ya. Demolish. Demolish alsaydık keşke. Yan yok dedirtti.
Lavuk teleport atayım mı oraya?
Buraya orta attım ama. Katarina gelirse çok fena paket oluruz ama. Güzel güzel güzel. Aim'i bekletiyorum ya Kata'ya. Bunu alalım mı?
on numara God Bro'yum kanka amına God Bro'yum ya.
Tamam almayalım almayalım. <laughs> Allah God bro vibes.
God Bro W'si geldi, fark ettin mi onu?
Allah. Tam bir God bro W'suydu. Lilia yine base. Onu da alsan ölme kanka ya. Full farm oyna.
Öldüm galiba kanka ya.
W'yu atınca geri çıkacaksın Kenan'ım.
Hah tamam.
Çünkü oyun ikimize bakıyor. Bir tek ikimizin şu an durumu iyi gibi.
Öyle ananı ölmem herhalde, öldüm mü?
Ölme ölme.
<clears throat> Ignite yok orospu. Ama iyi durumdayım.
Oyun ikimize bakıyor. Baksana botta fena inti koymuş ya. İkimizin taşıması lazım.
Doğru diyorsun.
Ama yine de iyi ilerledin. Var mı?
Ben de yürüdüm. Ultim varsa at.
Yok.
Bo bu sıkıntı. Bizimkiler öldü yine ya.
iki ve bir mi öldüler? Oo. Trash bot lane. Ya koydum Twitch. Ghost bastı kanka bu.
Var mı?
Bende iki kişi var. Shaco kesti güzel.
Ben çıkmaya bakıyorum. İyi lan, shutdown'u aldık.
<coughs>
<laughs> Baba gel.
Maçı yüzde yüz dinlememiz lazım bu arada.
Gel bineceğiz. Rahat ol sen.
Güzel bir kombinasyon yapmamız lazım.
Sen şöyle temiz bir sağlam bir wave clear'ı koy. Şu kataya ölme. Beraber ona kumpas çekeriz side lane'de.
Mid'in bir canı var. Tam bir iki canı var ama.
Ha Twitch kanka Twitch.
Yat aşağı orospu evladı.
Buralar hep wardlu. Twitch geliyor. Twitch Cüneyt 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 önünde olması lazım.
Tamam. W'm var.
Fake atacağım. Burada bir yerde gördüm adamı da.
Şu tower alalım mı? Bir canı var. Aldım.
Al bakayım ne oluyor. Ben gidiyorum. Şuradan Marco ultisine falan dikkat ettin kanka. Twitch'te görünmez geliyor ya. Sen full full böyle dikkatli oyna.
Full dikkat.
Twitch'i Twitch.
Tamam.
Twitch'te hani görünmez oluyor ya. Bota gitmiş adam. Tier iki falan alsak. Elo Plat Emerald.
Emerald dayı ne yapıyor tabii. Sana oynayacak oradan Lilia.
Kim oynayacak?
Lilia gelir herhalde. Katar'a gelebilir belki.
Ha ben öldüm kanka. Yardım var mı?
Yok.
Atmadık atmadık. Neyse ki Lilia'ya gitti ya. Katarina gitmesi daha iyi. Ya atsam da Katara'ya sinire öl şey yapamayacaktım ki ya. Kill çıkmıyor, üç kişilerdi. Falan şu item bitse belki öldürürdüm onu. E'siz yakalandım ya babagım. E'm olsa denerdim.
Stun mıtan yemiyor ya benim şeyden amma hiç.
Herhalde ışınlanıyor ya.
Bozuk mu bizim Taliyah?
Taliyah bozuk herhalde. Benim de dikkatli olmam lazım ya, sırf senin değil.
<coughs>
Unuttum seni sanma. Dünya bir ya. I swear we can F F this.
Jhin'in item'a bak ama.
Yok yok. Kazanacağız. Sen düz kanka, sakin wave clear. Kazanma ihtimalimiz var yani.
Tamam baba. Var mı burada bir şeyler?
Vallahi geldim ya Kenan. Kenan dayan oğlum.
Ya bu çocuğu bana girdi ya. Oğlum bu ne ya? Full A D'sin. O sıçtı.
Abo.
Hadi be, hadi be. Aha öldü.
Bir tane eder.
Adamlar bir anda beş oldu.
Shaco'ya baksana izlemeye oynuyor kanka adam başka çünkü hiçbir işe yaramıyor bak.
Hadi be, hadi lan öldür lan onu. Geyko. Geyko da öldürmedi onu. They are way too fat. Harbiden adamlar da fena. Ona bir Twitch falan var herifler.
Ya o çocuk solo queue çıkaraldı işte.
Koştu koştu şey aldı.
Aynen öyle. Oğlum bir vurun la şuna bir şeyler yapın la.
Ama mao'yu deneyeceğim. Buna dalacağım da kata çıkacak diye çok korkuyorum ya. Ha, kata arkanızdan geliyor.
Twitch'i tuttum herhalde. Aa kata gelmiş.
O adamı kesene kadar var ya.
Maç F F kanka ya ne dedin? İşte. Kralım.
Katarina teleport attı buraya. Ben katayı deneyeceğim.
Helal oğlum. Şamarlı bu çocuğuna.
Aa şunu alırsam bayağı huge olur ya. Ben bayağı güçlü olacağım ha.
Bir kuleyi de aldın kanka sanki oradan. Drake'i aldı yine base atıyorlar.
Oğlum ben var ya.
Aldın oraya aldın. Fight temiz ne kanka lavuklar seni targetladı. Güzel haberin olsun.
Ben var ya dünyaları satın alacağım ama şimdi. Bırak bırak kanka.
Lavuklar seni targetladı şu anda.
Çık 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 çık.
Koydum teleportu.
Yok yok. Midi pushla aynen kanka. Ben de... Aa biz mi yaptık lan baronu?
Oğlum chatten biri şey yazdı. Lady W E'den önce atıyor dedi. Şimdi W önce atıp E'ye atıyorum. Fena vurmaya başladı çar yalnız.
Oğlum bu baron kolu ne yapayım Cüneyt, bizim fight bakmamız lazım.
Devam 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 devam. Ben ultiyle bozuk şey yapacağım onları. Devam et sen. Devam et.
Tamam tamam yap yap.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Al bunu.
Şu onu alın başımdan ya. Baronu alsanız abi. Tuttum onu. Aynen öyle. Baron abi.
Al baronu, al baronu, baron baron.
Baron baron. Bu kim koyayım? Aldık mı baronu?
Aldık aldık. Aha.
Aha. Bir Q'da aman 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 aman.
Ananı s*** bin gold geldi la.
Bu adam ne ele buldurma ya.
Oğlum bin ooo G A alacağım.
Bu adam dopa mı? Kim la bu?
Kanka fena güçlüyüm ha.
Emerald'ların korkulu rüyası.
<laughs> Emerald getirin oğlum, Emerald platları Uğur abiniz şov yapacak.
<laughs> Rabadon bile iyi olacak.
G'yi de vallahi G'yi de alırsam ben şey yapacağım.
elli gold lazım.
Aha.
elli gold bekleyeyim ben ya.
Lan bir yerden Q alabilseydim keşke ya.
Her türlü oynarsın kanka onlara sen.
Zor ya. Şunu vurur.
Vur oğluna köyü. Tamam tamam. Allah Allah.
Oynarız lan.
Ultin yok. Lavuklar gelecek. Çıkın ama kanka yavaştan. Allah Allah. Bir kata geldi.
Nerede?
Solunda. Saat dokuz yönünde kanka lavuk.
Gördüm de.
Geliyorum ben de. Kapattım bu lavuğun geliş yönünü ben.
Oynadık mı lan? Kenan oynadık mı?
Kanka oğlu yerinde durmuyor ki. Onun çocuğu.
Ben kaçıyorum.
Bir tane çıkışına. Abi de öldü lan. Biri öldü.
Lan teleportum olsa facia yaratırdım orada. Ben bunu kovalayacağım ya.
Ona full devam kanka. Full devam ona. Şuradan neyi aldık?
Atlarını E'yi kes alalım mı? Öldü.
Tamam.
Ben mid'e geleceğim ya da gelmiyorum.
Tamam gelme gelme. Drake var.
Katarina'yı bekleyeceğim şurada. Belki durur. Devam et lan biraz daha. Kata piçi.
Ya bu kim ama? Buradan Twitch'te Rakan çıkıyor. Rakan ultisi yok. Lilia salsa yapıyor bizim takıma. Kanka zorlama çık geri istiyorsan.
Çıktım. Çık çık. Bir Drake daha hakkımız var ya.
Ay ayrı kanka.
Dayan lan geliyorum.
Ay Ignite çocuğu ya.
Ben Twitch'i bekleyeceğim.
Lilia'yı kessene oğlunu.
Bakma. Belki bakmıyordur.
Hı?
Twitch gelecek. Gittik orada şey yedik amına. Twitch buradaydı da.
Teksin kanka şu an. Lan. Lilia'nın cana bak.
Biliyorum. Bir tane vurmam lazım. Zonya'sı var herhalde.
Oo, Mamacita. Mamacita. Dayan lan, teleport atacağım. Dayan oğlum.
Bende daha G A var ya.
Devam devam devam. S**lerini bunların. Kataya bak.
O öldü. Oğlum bitiririz lan belki oyunu, o da ölürse. Baron mu aldık bir anda? Var mı?
W'm geldi. Ay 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 ay.
Ben öleceğim.
Ay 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 ay.
Ölmedim lan. Baron mu aldık?
Kanka iyi alalım. Twitch gelecek ama.
Bence baronu alırız ha.
Tamam hadi Baron alalım.
O neş neş.
Twitch teklerim lan buradan gelirse.
G A'yı sattım gitti. Oğlum ben var ya ananı cehennemim şu an.
Twitch Baron'a yürüyor.
Gidelim ya şeyi alalım. Aa o Twitch de öldü. Alalım baronu, alalım alalım alalım.
Geldim geldim devam.
Ben çok fenayım.
Ben Baron'a vuruyorum.
Vur vur. Güzel. Mid'den mid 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 gidelim. Aynen bir ara Drake'i almamız lazım.
Tuttum onları. Ay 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 ay.
Şeyim bozuldu. Devam ederiz bence. Edemez miyiz? Twitch doğru yerse benim canım az.
Var var devam devam.
Ben base teleport bakabilirim. Ya da Drake'e mi hazırlansak ya?
Tamam hadi öyle yapak.
Drake'e hazırlanalım.
Ula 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 ne yapaysın da ne yapaysın.
<laughs> Ama ben bir şey alamıyorum zaten.
Allah'ım. Benim Zhonya var. Dur yakalayayım mı ultiyi?
Güzel.
Ne diyorsun? Şöyle bir yalandan bakayım şöyle ne var ne yok.
Engage mi?
Aa Zhonya var, Zhonya var.
Aha aha. Oğlum çok iyi lan. Ananı sikeyim. Eee Cüneyt ya ben.
Ben de yemiş gibiyim.
Belki lan Kenan. Kenan vur ulan.
Hadi lan daha ne yapayım?
Kenan biraz daha vur lan.
<laughs> Sen ne öldün lan?
Kanka Twitch'i ult aldım ya.
Ananı Katayı şiş kebap yaptı amına koyayım.
Wave'i tut lan Şako Şako. Hold wave. Oradan tutamaz mıydı ya? Tutamadı. Don't follow Taliyah mı?
<laughs> On numara girmedi mi bu arada?
Güzeldi güzeldi. Ben E'yi dandik attım kanka. E'yi belki bir tık düz, düzgün atsam.
Şu Shaco denen o evladı eğer biraz işe yararsa.
Ya Şako kanka dümdüz koştun öldü. Ayıp ya. iki saat oynadık.
Ya ablanı.
Oynadık koyduğumun Şakosu koştu öldü ya.
Ha.
Ha biraz tutsa var ya Vayne'i.
Dur lan. Hadi aynen beş saniye tutsa amına çocuğu ya.
Bitti bitti.
G G. Tüh be. La
Elo yüksek kanka. Sıkıntı yok. Bir win'e pilates. M R yüksek yani.
Hala şey şey gitmemiştir değil mi?
Sıkıntı yapma. Bakayım. Bir maça pilates kanka.
Platların Platların korkulu rüyası Panky. Hadi şunu bir plata atalım ya senin içeri.
<chuckles> Aynen atalım.
R P vereceğim şimdi chatim, her lose'da R P veriyorduk.
Aha.
Puta. Bir dakika açacağım chatimi, azıcık durun.
<chuckles>
Zuka.